Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu videoda yabancı eşin Amerikan vatandaşı ile evlilik durumunda nasıl yeşil kart alabileceğini anlatacağım. Enteresan bir şekilde bu aslında <laughs> bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. En çok yaptığım başvuru türü de bu. Ama nedense bu zamana kadar videosunu çekmedim. Şimdi burada iki yolu söz konusu. Biri yabancı eş Amerika'da, Amerikalı eşle beraber yaşıyor olabilir ya da yabancı eş mesela Türkiye'de, yurt dışında olabilir. Bu ikinci bahsettiğim consular processing diye geçiyor. Yani yurt dışından konsolos veya elçiliklerden göçmen vizesi alıp sonra Amerika'ya geldiğiniz ve yeşil karta döndürdüğünüz süreç. Bundan bahsetmeyeceğim bu videoda. Daha çok Adjustment of Status, yani Amerika içerisindeki yeşil kart başvurusundan bahsedeceğim. Burada önce tabii şeylerden şeyi varsayıyorum. Burada yasal bir şekilde burada olduğunuzu, ondan sonra herhangi bir şekilde sınır dışı kararı olmadığı, gerçek evlilikte olduğunuzu, kesinlikle zaten sahte evlilik, parayla evlilik ve benzeri şeyler kesinlikle ve kesinlikle hiçbir avukat bunları tavsiye etmeyecektir size. Formlara geçecek olursak Amerikan vatandaşı eşin yabancı eş için vermesi gereken petition, yani dilekçe var. Bunun adı I-130 formu, I-130 formu diye geçer. Ve aynı şekilde bu formla beraber 130A formunu doldurmak gerekiyor. Bu 130A formu ise yabancı eş için, diyelim ki bu durumda Türk eş için doldurulması gerekiyor. Bunun dışında çalışma iznine başvurulabilir 765 formu. Seyahat iznine başvurulabilir I-131 formu. Finansal sponsorluk formuna ihtiyacınız var 864 formu. Eğer Amerikan vatandaşı eşin geliri veya mal varlığı yeterli değilse bu sefer joint sponsor, ek bir sponsora ihtiyacınız olacak 864 formu yine. Bu 864 formu diyorum ama bunun çeşitleri var. Genel olarak 864, I-864 formu diyelim. Ve I-944 formuna ihtiyacınız var. Geldik public charge kuralına yine. Bu konuyla ilgili bayağı bir video çektim. En son çektiğim videoda sanırım 2 Kasım ya da 3 Kasım gibi çekmiştim. Orada dedim ki public charge kuralı yine durdurulmuş ama bu çocuk oyuncağına döndü. Evet, çocuk oyuncağına döndü. Hemen bir gün sonra mı 2 gün sonra mı ne public charge kuralı yeniden geldi. Dolayısıyla bugün 13 Kasım 2020 halen daha I-944 formu public charge kuralı yürürlükte. Public charge kuralıyla beraber destekleyici belgeleri de göndermeniz gerekiyor. Ayrıca I-485 formu zaten Adjustment of Status asıl gönderilmesi gereken form bu. Dolayısıyla I-485 formunu da göndermeniz gerekiyor. Bunun haricinde gönderebileceğiniz belgeler var. İşte G28, G28 belgesi bu işte eğer avukatınız varsa. G1145 belgesi var işte bu şey Herhangi bir mesaj ya da e-mail'la başvurunuzla ilgili herhangi bir gelişme varsa uyarılmanız için G1450'yi gönderirseniz kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili başka formlar da var. Bu formların instruction'larını, yani talimatlarını okursanız bununla ilgili detaylı olarak gereken belgeleri de nasıl göndereceğinizi, ne yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Bunun harici en çok gelen sorulardan biri yine bu başvurunun ne kadar süreci. Genel olarak öncelikle çalışma izni veya seyahat izni yaklaşık olarak, kesin bir rakam vermiyorum ama yaklaşık olarak 5 ay falan sürüyor diyebilirim. Bu gönderilen servis merkezine göre değişiyor. Size bağlı olan bir şey değil. Servis merkezinin hızı ile ilgili bir durum. Sürekli değişiyor. Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlanıyor. Ben ortalama 5 ay diyorum buna. Eskiden bu arada Trump administration öncesi, yani Trump yönetimi öncesinde 90 gündü bu yaklaşık olarak. Hemen 90 gün civarında işlem yapılırdı. Hemen gönderilir çalışma izni ve seyahat izni. Artık bu böyle değil ne yazık ki. Bu durum tabii ki şu an Joe Biden'ın seçimi kazandığını varsayarsak eğer gelecek yönetimde nasıl olacak göreceğiz, bilmiyoruz. Sürecin yine eskisi gibi 90 günde halledileceğini mi yoksa yine 5-6 ay, 7 ay, 8 ay süreceğini mi bilmiyoruz. Yeşil kart mülakatının ne zaman geleceği ve sonrasında yeşil kartın ne zaman çıkacağı ile ilgili ise şu anda bu 485 formu demiştim ya, asıl formu o demiştim. O formun ne kadar sürdüğüyle ilgili. Genelde nerede yaşıyorsanız, nereden başvuru gönderiyorsanız eğer oradan alıyorsunuz mülakatı. Tabii nereden başvurduğunuza göre diyorum ama <laughs> mülakat tarihine kadar eğer bir adres değişikliği söz konusu olursa USCIS'in aslında size ona göre bir mülakat yeri vermesi lazım. Bunun haricinde başvuru ücreti şu anda 1760 dolar. Daha önceden bangır bangır 2 Ekim 2020'de ücret artışı olacak ve benzeri birçok video çektim. Ancak sonra ne oldu? Bu artıştan birkaç gün önce bir mahkeme kararıyla bu artış kararı durduruldu. Dolayısıyla bugün itibariyle halen daha Adjustment of Status, yani yeşil kart başvurusu 1760 dolar. Ancak bu her an belki yarın bile bu fiyat artışı gerçekleşebilir. Bunun haricinde en son bahsetmek istediğim şey ise eğer yeşil kartınızın onaylandığı gün mülakatınız oldu. Yeşil kartınız gönderecek onay günü, eğer evliliğiniz 2 yıldan daha kısa süreliyse size gelecek, yabancı eşe gelecek olan kart 2 yıllık şartlı green card, yeşil kart. Eğer 2 yıldan daha uzun süredir evliyseniz yeşil kartınızın onaylandığı gün bu sefer size 10 yıllık kart gelecektir. Onaylandığınızı varsayarak başvurunuzun. Bu 2 yıllık şartlı kart gelirse ne oluyor? 2 yıl sonunda tekrar I-751 diye bir form var. Şartları kaldırma formu. Bu formu doldurup bir başvuru daha yapmanız gerekecek. Bununla ilgili ayrıca talep gelirse yeni video çekerim. Aynı şekilde consular processing denilen bu konsolosluk üzerinden yapılan başvurularla ilgili bir soru gelirse de onunla ilgili de yeni bir video çekebilirim isterseniz.
Başka sorunuz olursa, atladığım bir şey varsa, kafanıza takılanlar olursa web sitemden randevu alabilir veya telefon numaranızı arayarak yine randevu alabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.